Selam canlarım, güzel dostlarım. Kul günahkarsa, çok sevdiğim bir parça. Daha önce okumuştuk. Şimdi tekrar yine okuyacağız. Değerli eşiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Var olun dostlarım. Aşktan yüzümüz gülmedi diye Allah'ım bu isyan. Aşktan yüzümüz gülmedi diye Tanrı'ya bu isyan, bu sitem niye? Aşktan yüzümüz gülmedi diye Allah'a bu isyan, bu sitem niye? Hepimize canı o verdiyse, kulu günahkarsa Tanrı ne yapsın? Ömrümüz bitse bizim bitmez derdimiz. Hiç kıymet görmemiş içten sevgimiz. Sonunda kadere isyan etmişiz of. Kulu vefasızsa Tanrı ne yapsın? Kulu vefasızsa Allah'ım ne yapsın? Var olun dostlarım.